İyi günleriniz olsun bakın gülüm. Elimde ipler vardı. Artıktım bununla. Ne yapsam ne yapsam dedim. Böyle bir şeyler uğraştım uğraştım. Çakıl taşı gibi bir şey çıktı ortaya. Adını da herhalde çakıl taşı korun. Gri vardın, beyaz vardın. İnce onu göster vereceğim. Sıra gri renge geldi. İnce. İlk diş örmeden alıyorduk ya. Bu sefer ben ören diyorum. Ha, ördüm şöyle. İnce. İpi öve geçirdim. Bir tane çaldım şöyle. Çıkarmadan arkaya geçiriyorum ipimi. İkisini birden. Ay geçiremedim. Ay. Aha, aldım. İpimi öne aldım. Bir tane çaldım. Arkaya geçirdim. İkisini birden. Ay, ipte ne gacıraya gı. Ellerime gram çaldım ondan mı ki? Gacır gacır ediyor. Öyle sıranın sonuna kadar gideceksin. Şöyle. Sondaki iki dişi örsem de olur, örmesem de olur dedim. Örmeden geçiverdim. Arkasını normal ters örüyorum.
Ha. Arkası böyle görünüyor. Öden de böyle.